Merhaba, Dijitaliyidir'den herkese iyi sabahlar. Evinizde mahremiyetin kırmızı çizgisi neresidir? Şüphesiz banyonuz, hatta tuvaletiniz. Kapıyı kilitlediğiniz an dünyanın geri kalanıyla bağınızı kopardığınızı düşünürsünüz. Peki o en özel, en savunmasız anınızda akıllı olduğunu sandığınız bir cihazın sizi gizlice izleyebileceğini söylesem? Üstelik bu sözde akıl için tam 10.000 dolar, yani bir servet ödemişken. Bugün Dijitaliyidir.com'da manşete taşıdığımız, okurken yok artık bu kadarı da olmaz dedirten trajikomik bir haberi konuşuyoruz. Konumuz lüksün zirvesi sayılan akıllı klozetler ve onların uçtan uca şifreli olduğu iddia edilen ama aslında kapı gibi açık bırakılan kameraları. Bugün akıllı ev rüyasının kabusa dönüştüğü o en mahrem güvenlik açığını masaya yatırıyoruz. Olayın başrolünde banyo ürünleri devi Kohler'in Numi 2.0 isimli modeli var. Bu sıradan bir klozet değil, adeta bir teknoloji üssü. Isıtmalı kapağı, kişiselleştirilmiş ortam aydınlatması, Bluetooth hoparlörleri ve sıkı durun, kapağı otomatik açmak için doğru pozisyonu algılayan entegre bir kamerası var. Kohler pazarlama materyallerinde bu kameranın görüntülerini uçtan uca şifreli olarak lanse ediyordu. Yani size şu garantiyi veriyordu: Görüntü sadece cihaz ve sunucu arasında kalır. Biz dahil kimse göremez. Ancak güvenlik araştırmacıları acı gerçeği ortaya çıkardı. Şifreleme düzgün yapılmamıştı. Hatta neredeyse hiç yoktu. Aynı Wi-Fi ağındaki kötü niyetli biri o an banyoda ne oluyorsa tüm çıplaklığıyla canlı olarak izleyebiliyordu. Şimdi ekran başında tuvaletimi izleseler ne olur diye gülüp geçebilirsiniz. Ama sorun burada sadece tuvalet değil. Sorun bize satılan akıllı ev rüyasının içi boş pazarlama yalanlarına kurban gitmesi. Dünyanın parasını verip en lüks, en prestijli, en güvenli denilen ürünü alıyorsunuz ama en temel, en basit güvenlik protokolü bile uygulanmamış. Bu vaka nesnelerin interneti dünyasındaki önce sat, güvenliği sonra düşünürüz zihniyetinin zirvesi. Eğer banyodaki 10.000 dolarlık bir cihaz bile bu kadar amatörce bir açık veriyorsa, salonunuzdaki o ucuz bebek kamerasının veya yatak odanızdaki akıllı hoparlörün gerçekten kapalı olduğuna nasıl emin olabilirsiniz? Neyse ki iyi haber şu: Kohler hatayı kabul etti ve apar topar bir yazılım güncellemesi yayınlayarak bu utanç verici açığı kapattı. Ama buradan çıkarmamız gereken ders çok net.
Dijital dünyada hiçbir vaadi, hele ki mahremiyet vaadini sorgusuz sualsiz kabul etmemeliyiz. Unutmayın, akıllı demek her zaman güvenli demek değildir. Evinize aldığınız internet bağlantılı her cihaz potansiyel bir arka kapıdır. Bu yüzden cihazlarınızı güncel tutmak, yani o sıkıcı ve ertelediğiniz güncellemeleri hemen yapmak, dijital hijyenin ilk kuralıdır. Sonuç olarak dijital iyidir, hayatı kolaylaştırır, hatta en mahrem anlarımızı bile lüksleştirebilir. Ama dikkat etmezsek hayatımızı gereğinden fazla açık hale de getirebilir. Bu trajikomik haberin tüm teknik detayları için dijitaliyidir.com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Evinizdeki cihazların sizi izleme ihtimali sizi tedirgin ediyor mu? Yoksa teknoloji için bu riske değer mi? Yarın aynı saatte biz yine buradayız. Abone olup zili açmayı unutmayın ve yarına kadar dijitalin iyi yönlerini kullanmaya devam edin. Görüşürüz.